A week or so at most, I took a walk, take a walk, take a walk, take a walk, take a walk once more and let go.
90 gerek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Arkadaşlarım ekiple Ahrim ve Derman var. Bugün Roblox Among Us oynayacağız.
Kanka başlığa şöyle bir şey yapsana. Kanka aramızda
Arkadaşlar hain var.
bir kanka aramızda bir hain var yazsana.
Ben de onu yazacaktım. Aynısını başta onu yazacağım. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Ben hemen görevimi yapayım. Boşaltma görevimi.
Arkadaşlar bu arada Emre artık 10 dakikadan 15 dakikadan uzun videolar çekemeyecek.
O yüzden arkadaşlar uzun videolar söyleyebilirsiniz çekmemi istediğiniz.
Hani sesi kapatacaktınız.
Aa doğru, sesi kapatacaktık değil mi? Neyse artık dur, kapatayım sesi ben.
Aynen sesi kapatalım. Ne oldu abi?
Arkadaşlar böyle tur aralarında konuşabiliyoruz. Beyler ne oldu?
Ne oldu?
Hiçbir şey yok.
Beyler skip edelim mi?
Ne oldu?
Skip diyelim.
Chat'e bakalım, chat'e bakalım.
Skip diyelim beyler.
Kanka. Birini suçluyorlar şu mini mi? Mimi lo. Oha, iki kişi oyundan çıktı.
Babacım günaydın.
Mimi Korn ya da o ikisini suçluyorlar kanka.
Ben bağırmıyorum baba. Sessiz konuşuyorum ben normal bildiğim gibi. Arkadaşlar neyse öbür şu tur hadi oy verin artık Derman, versene oyunu. Aslı sen de ver.
Kanka skiple. Kanka skiple ya.
Aynen ben skip dedim zaten. Ben skip dedim.
Ben de.
Bu tur geçti.
Baksana <laughs> herkes
Bana vermişler ya bir tane.
Sesi kapatıyorum.
sen suçlu görünüyorsun kardeşim. Ama iki impostor var, o çok zor olacak ya.
Arkadaşlar hemen devam edelim. Bir görev yapalım.
Sesi kapatın.
Ben sesi kapatmayı unuttum, dur.
Ne yapıyorsunuz burada lan? Oğlum sen sahte görev yapıyor bak, bu beyaz sahte görev. Ne yapıyorsun oğlum? Görev yapıyor. Elektrik görev yapıyor. <coughs> Arkadaşlar hemen devam edelim. Kamera odasına gideceğim. Şurada görevim var, hemen yapayım. Allah elektriği kestiler. Koşun! Haydi bire! Beyler ne duruyorsunuz? Hadi koşsanıza.
Koş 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 koş. Biri gel. Arkadaşlar ne oldu?
Beyler koridorun önünde buldum. Tam ışığa gidiyordum, önümde çıktı.
İki kişi ölmüş. İki kişi de oyundan çıkmış.
Tam ışığa gidiyordum. Tam ışığa gidiyordum. Yerde bir tane ceset buldum.
Ben aşağı şey odasından yanından gittim. Kamera odasının oradan gittim.
Ben şu nefes odasındaydım, görev yapıyordum.
Beyler şu ten rengi sahte görev yapıyor.
Aynen o bana veriyor, boşları bana verdi.
Adam sahte görev yapıyor.
Şey yapıyor değil mi? Böyle köşede taks yazıyor ya, gidiyor bekliyor birkaç saniye böyle geri geliyor.
Sahte görev yapıyor kardeş.
Ama o değilse seni eleyeceğiz.
Oğlum ben değilim. Oğlum ben öyle gördüm. Sahte görev yapıyordu.
Not imposters. Görüşürüz Emre.
Ya tamam bir şey demedi, boş ver.
Bir daha çıkma.
Arkadaşlar Asrın bizden çok fena şüphelendi. Ama bizim masumuz. Bak kapıyı kim kilitledi ya? Elektrik odasında mahsur kaldım. Ne oldu ya?
Beyler şu benzini aldığımız yer var ya.
He?
Emre'yi ben izliyordum görev yapıyorum diye. Sonra Emre'nin kapı kapandı. Ben de geri gideyim derken kapılar kapandı. Ne olduğunu anlamadım. Ben de direkt butona koştum.
Kapıyı kim kapattı? Beni öldürmeyi isteyen bir kişi kapattı büyük ihtimalle vente girmedi. Çünkü ventten girip beni öldürebilirdi.
Kanka galiba mor şu unicorn, çünkü seni öldürecekti. Ben olduğum için kapıyı kapatıp çıktı bence.
Aynen ventten gidecekti ama sen direkt bastın. Mantıklı. Ben o diyorum o zaman. Tamam, mantıklı.
Yine bana vermişler ya.
Sen kendine vermişsin Derman.
Atıyorum.
Ana imposter.
Aha bak.
Aha bak. İşte bu aslında senin sayende.
İşte bu. Dedektif.
Küçük kaldık lan. Oğlum ben kaldım. Ben kaldım. Bence ben şu mavi adamdan şüpheleniyorum. Of yeni kestiler hemen.
Şimdi ben oksijeni tamir et. 6, 2, 9, 6, 2. Okey. Güzel. Şimdi bir şey odasına gidelim. Şurada görevim. Lan ölü. Ölü ölü ölü. Report. Report.
Nerede buldun?
Nerede buldunuz?
Beyler.
Nerede buldunuz?
Beyler şey kafeteryada adamı şeyde öldürmüşler kameranın yakınında. En sonradan Derman geçtiğini gördüm ben.
Asrı, ben de Aslı'nı gördüm. Şu oksijen odasının yanından geçti.
Ben şu sabotajı yapmaya gidiyordum. Sonra sen şeyi yaptın.
Asrı kanka ben abime vereceğim ya.
Ben
Ben Derman aslında Derman en son sen oradaydın.
Birazcık şüpheli.
En son sen oradaydın, ben gördüm.
Ben kafeteryada değildim.
Kafeteryada en son sendin. Ben aşağı indim, sen hala kafeteryadaydın.
Ben değildim. Ben gittim.
Evet.
O kameraya gittim.
Hayır.
Ondan sonra siyahı gördüm. Asrın siyahtı. Gördüm. Kafeteryaya doğru gidiyordu.
Ben senden şüphelendim, sana verdim bu oyumu.
Öyle. Ben de sana ver.
şu an kaderim belirleyecek beni.
Aslında Derman sen de bilirsin, en son Derman kamera odasındaydı.
Asır kanka ben değilim ya.
En son kafeteryada sen vardın.
Kafeteryada ben yoktum. Ben kafeterya Asrın yani şey bakıyordu.
Derman.
Ben baktım.
Bay bay Dermancığım. Bakalım.
Görürsünüz oğlum. Sensin.
Kazandım.
Sensin. Asır kanka neden bana veriyorsun ya?
Çok çok güzel yalan söyledim ama arkadaşlar çok iyi kazandık ya.
Kanka beynim yandı, ne yapayım?
Baya
Arkadaşlar bu arada Emre ile karşılaşırsanız bu oyunda inanmayın.
çok güzel yalan söyledim her zamanki gibi. Arkadaşlar öbür tur videoya devam. Arkadaşlar bu sefer masumuz.
Ne?
İyi ki görev adamıyız bu sefer.
Aa, kafayı yiyeceğim.
Sesi kapat kanka. Hemen şurada şu şey elektrik odasındaki görevlerden önce şu oksijen odasındaki temizleme görevimizi yapalım. Derman sende mi bu?
İnanmıyorum.
<clears throat> Oğlum oksijeni niye kestiler? Tam da dibindeydi. 6 2 2 2. Arkadaşlar hemen şöyle elektrik odasındaki görevlerimizi de yapmaya gidelim. Şöyle. Yapalım şu görevimizi. <clears throat> Yaptım.
Senin olduğunu biliyordum ya. Ben neden raporlamıyorum? Hep böyle oluyor var ya. Hep oğlum.
No, ben bir dakika.
Hep sen bir şey oluyorsun.
Ne oldu niye diyor. Oha aslında Derman ölmüş arkadaşlar, görüyorsunuz.
Kim öldürdü acaba?
Kim öldürdü acaba <laughs> arkadaşlar?
Acaba?
Yoruma.
Asrı kanka ya.
Üst üste katil oldum arkadaşlar. Bak video için. Video uğruna. Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Abi nasıl üst üste katil oluyorsun sen ya?
Ben olurum. <laughs>
Kanka acaba seni atabilirler mi?
Atamazlar bence beni.
Ne atamazlar. Ellerinde sonuçta seni oylarlar, fırlatırlar uzaya.
Lan ne alaka, adamlar ne biliyor?
Arkadaşın kim, hangisi?
Adamlar benim olduğumu kim bilecek? Arkadaşım kırmızı.
Arkadaşın hangisi lan söyle.
Kırmızı.
Arkadaşın unicorn mu?
Hayır kırmızı. <laughs>
Kırmızı daha oynadık. Kırmızı, mavi ya da sarı öyle kişiler vardı. Salak mıdır nedirler lan, değil mi Emre?
Adamlar arkadaş bir adamlar arkadaş böyle yabancılar küfür falan ediyorlar, yabancı küfürler. Saçma saçma şeyler diyorlar. Boş yere beni falan oyluyorlar işte. Skip derim ben.
Abi.
Ben bu arada artık konuşabilirim çünkü ikiniz de öldünüz, ölüler.
Abi Emre nasıl üst üste oluyor? Biz bir yılda oluyoruz. O çocuk her saniye oluyor.
Ben arkadaşlar ben dün de 3 kere,
Ben bir kere bile olmadım hadi.
Olmadı. Sen güzel
dün de ben 3 üst üste 3 kere katil oldum.
Ay kanka ben bugün olmadım katil. Şimdi olmadım.
Ben de olmadım.
Ben üst üste katil oldum 3 kere. Hatta 3 kere dün. Dün oldum. Bir de bugün oldum. 2 kere üst üste. Kimi kessem acaba? Kim elime düşse acaba?
Ha, ben Emre'den zaten bir tırstım oyun başında.
Ben de göz kanka katil olduğunu ben nasıl anlıyorum söyleyeyim abi. Gözleri böyle kıpkırmızı oluyor.
<laughs> Vay vay, ah şimdi diyor Noni.
Dıt.
Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Adamı gözünün önünde öldürdüm.
Kanka gibi.
KG abi. Abi.
Şimdi hemen yalan atalım.
Murat Merhaba.
Yalan atma time arkadaşlar. Bu arada çok iyi katil oldum. Oh gitmedim. Bana bir kişi oy vermiş lan bana. Adam gözünün önünde oy verdim. Adam bana oy vermemiş arkadaşlar. Gördünüz. Arkadaşlar birini öldürmeliyim acilen.
Asrın. Abla Asrın neden sesi kapat.
Asrın. Bakmadım ki size. Şu an bir şey var bırakmış.
Kolaydı. Arkadaşlar kolaydı. Asrın kolaydı. Asrın. Ya sesim geliyor mu la? Alo Asrın. Arkadaşlar kolaydı. Easy. Ana Asrın oyunda mı? Oyunda. Unicorn diyor ki Blue beni öldürdü. Beni öldürdü. Mavi beni. Evet sen öldürdün. Sesi kapatalım hemen. Süper bir şey değilim
Kim bakalım?
<clears throat> Hemen şuradaki görevimizi yapalım. Aslı'nın yanımdan geçti. Benim görevini yapıyor. Güzel. Kırmızı burada. Güzel. Kalın işte. Hepsi birbirinin önünde. <laughs> Çok saçma. Çok güzel oldu. Şurada. Ne? Öldük arkadaşlar. Rumay Fatih. İntikam aldı bu kişi.
Kırmızı beyler, kırmızı. Emre ile aynı odaya girmişlerdi. Baktığımda Emre yoktu. Yani ölmüştü. Derman kanka kırmızı.
Asırı kanka red yaz red.
Kırmızı.
Kırmızı ya.
Kim?
Arkadaşlar fena öldük ya.
Kırmızı abi ya red.
Bayağı fena öldüm ben.
Bakın abi gitti.
Bak. Gidiyor kanka.
%100.
Bu kolaydı. Bu kolaydı. Kolaydı.
Bir katil daha var ama. Yok yokmuş. Bu tur bitti la, rahat bitti bu tur. Güzel. Helal beyler, çok iyi dedektif oldu Asrın.
Asırı kral.
Arkadaşlar öbür tur gizlemle devam edelim. Arkadaşlar devam edelim hemen. Devam devam devam. Şöyle şu görevimizi hemen yapalım. Neyi kestiler lan? Bir şeyini kestiler hemen admin odasına.
Ne?
Koş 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 koş.
Oksijen odasında beni kes.
Biraz daha yavaş ol diyor. Yavaş mı olayım ya? Ha şöyle sonunda. Oğlum diğer oksijeni tam desenize öleceğiz.
Arkadaşlar ne oldu?
Derman gitmiş, derman gitmiş.
Abu derman gitmiş.
Şu an ben bilmiyorum ama birazcık senden şüpheleniyorum. Sen kiminleydin?
Ben var ya en son ben oksijen odasına gittiğimde şeyi gördüm. Siyah gördüm.
Siyah kimleydi?
Siyah bendeydi ama sonra o elektrik odasına doğru gitti.
Orange Run Past the Boy diyor.
Ben unicorn hiç görmedim. Unicorn hiç görmedim.
Ha ben değilim lan, ben değilim.
Unicorn yalan atıyor. Ya, unicorn diyeceğim ben. Yalan atıyor.
Kanka unicorn'a verelim, unicorn'a verelim.
Aynen çok yalan attı bak.
Yine eşit.
Aslında ben unicorn'dan korktum. Neyse sizi kapatıyorum.
Tamam ben de yaklaşmayacağım.
Hemen şu görevimizi yapmaya gidelim arkadaşlar. Pembe aslından şüphelendi. Yani pembe aslında mor yani aslında suçluyor. Mor bence yalan atıyor çünkü ben aslında güveniyorum. Aslında hiç katil gibi durmadı. Dursa aslında ilk beni öldürür çünkü intikam alır. Ben aslında bayağı öldürdüm.
Çıkarma değil mi?
Arkadaşlar öldük. Cesedim böyle kaldı. Ah Aslı ama konuşmayalım artık. Aslı'nın tek başına kaldı. Arkadaşlar tek başına kaldı Aslı'nın. Acaba ne yapacak masum olarak? Pembe olduğunu düşünmemiştim. Ben mor sandım. Şöyle şu görevlerimizi.
Beyler unicorn fake görev yapıyor. Ama siz ölmüşsünüz ki ne olacak?
Konuşamayacağız.
<laughs>
Biz kim olduğunu biliyoruz.
Kanka beni atmazlarsa zaten benim adım Aslı değil. Beni atacaklar.
Kanka senin atmazlarsa ismin Mahmut Koçovalı olur.
Hayır.
Bak turuncu diyorlar. Gittim bay bay.
Bak bak bak.
Aslanın ismi ne olsun?
Arkadaşlar.
Bak var ya, Allah belamı versin. O unicorn denen var ya o.
O değil kanka, pembe, açık pembe.
O değil pembe. Açık. Koyu pembe işte. Koyu pembe. Koyu pembe.
Değil mi? Unicorn.
Hayır koyu pembe var ya böyle şu.
Şey. He. Kamera odasından bir bakak bakalım. Kamera odası.
Arkadaşlar aslında öldü. Öbür tur devam edelim. Biz böyle yabancılarla oynayalım.
Oha Emre Emre. Ne?
Arkadaşlar bu adam kazandı. Fena öldük. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Başka videolar için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ekiple böyle videolar ve uzun videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Haydi görüşmek üzere.